Arkadaşlar, ben Umut.
Ben de Abla. Bugünkü videomuza
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız.
Tsunami oyunu.
Evet, biz bu oyunu habire bir YouTube'da gördük. Bizde ne varmış ne yokmuş diye bir oynayalım dedik. Ve de bence çabuk ilerledik.
Evet. Evet.
Yardımlar da aldık. Bakalım ne yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biz burada?
Ee, dalgalardan saklanıyoruz.
Dalgalardan saklanıyoruz. Dalgaları geçerek böyle efsanevi alandayız şu an. Böyle yerlerden geçerek bloklar toplamaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi
Bloklar toplaya toplaya baba pro oluyorsunuz.
baba pro oluyoruz. Evet, aa, dalga geliyor, kaçıyorum mesela ben şimdi.
Evet.
Bekliyorum, sığınıyorum. Dalga gidince gen- geçeceğim tekrar.
Mesela bir dakika sonra falan filan e, şey şey geliyor. E, bir tane O G blok.
O G bloklar geliyor ama bize hiç gelmedi O G blok. Biz bulamadık sanırım. Sen buldun mu?
Bulamadım.
Bulamadık, evet.
Bulamadık ama gördük.
Gördün mü? Hmm.
Gördük sadece.
Şimdi gördüğünüz gibi Umut kaçtı. <laughs> Gitti Umut. Ben de ha Umut buradaymış. Evet, ben Brain Rot God. Bunu alacağım. Bunlar da çünkü iyi şeyler çıkıyor.
Brainrot God. Evet.
Ne kadar ilerlerseniz o kadar iyi şeyler geliyor.
Ama ama oyunun ben de bir tane şey almıştım. Ne almıştım biliyor musunuz mu? Bir tane X-Blue almıştım. Ondan Pizzanini fil geldi.
Evet, şimdi birazdan karakterleri de göstereceğiz. Önce oyunu bir nasıl karakterleri bulduğumuzu bir gösterelim diye başladık. Öyle başlamak istedik.
Evet.
Şimdi evet, dalgalar geliyor.
İlk defa ilk, ilk defa X-Blue'a kadar gittik ve O G yere.
Eyvah. O G yere gittik mi? Ben de geldim mi oraya?
Evet, geldin.
Ha, hiç hiç şey yapamadım. Nerede olduğunu mu anlayamadım.
Hatırlayamadın.
Ben buldukça gittim. Gittikçe gittim.
Arkadaşlar bizim arkadaşlar bizim yüz on hızımız var zaten, görüyorsunuz.
Şu an yüz on, evet.
Ama yükselteceğiz.
Yükselteceğiz, evet.
Biri, iki kişi, biri bana çok iyi bir brain not verdi. Ee, bir tanesi de ablama çok iyi brain not verdi.
Evet, paylaşım paylaşmak güzeldir. Paylaşıyorlar benimle. Ben de paylaşıyorum insanlarla.
Bana da
Evet.
paylaşıyorlar.
Şimdi e, bir de bu oyunun güzel bir yanı var. O ne biliyor musunuz? Siz oyunu oynamasanız bile o karakterler size para vermeye devam ediyor.
Evet.
Bu çok iyi bir şey. Çünkü ne kadar paran var o kadar hızlanıyorsun.
Zaten zaten Steal Brainrot diye bir, bir oyun var. Ee, oyunda da öyle sanırım.
Evet, Steal a Fish balık çalma oyunu oynamıştık.
Bir de Steal Brainrot.
Orada öyle değildi ama.
Yo, öyleydi.
Balık çalma oyunu da kendisi yükselmiyordu biz oynamazken.
Yo.
Yükseliyor muydu?
Yükseliyordu.
Hmm. Evet, şimdi ben base'ime dönüyorum. Base'imi göstereyim şimdi arkadaşlar. Base'imi bulabilirsem. Burası mı? Değil.
Burası da değil.
Benim.
Orası senin mi? Evet, burası da değil. Burası benim. Evet. Çıkalım yukarı bakalım.
CapCut şeyini ben verdim.
Evet. Dur bakalım. Ee, bunu yükseltmem lazım.
Üçgen canavarı ben verdim.
Buna hep her bir şeye para veriyorsunuz. İlk katta vermiyorsun ama burada veriyorsun. Bakalım. Brain Rot God Rainbow.
God. Rainbow.
Rainbow yazmıyordur. Ben onu kendim renkleri <laughs> söyledim herhalde. Dur bakalım ne çıkacak.
Rainbow çikleteyla bisikleteyle.
Hiç okuyamıyorum. Evet, bunlar geldi. Bunları sarı yere tıkladıkça sizin daha fazla para kazanabiliyorsunuz oradan.
Yok, oradan para kazandırmıyor.
Ha, o, onu bas kazandırmıyor mu?
Level. Level.
Level atlattıkça paranız da artıyor yani.
Evet yani. Paranız art.
Çıka inemiyorum buradan. Zorlandım. Neyse.
Evet, zorlandık. İlla hızınızı düşürmeniz lazım. Tabletten ya da bilgisayardan oynuyorsanız oradaki bir tane e, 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 şey var ya, e, yeşil tuş.
Hmm.
E,
Şurada sol köşede e, speed on dediğinde hız, şu anda hızlıyım ama speed off dediğimde hızım e, azalıyor.
evet oradaki
Azaltıyorum hızımı, yok ediyorum yani.
illa şey yapmanız gerekiyor. E, telefondan oynuyorsanız oradaki yazma şeyinden yapmanız lazım.
Evet, benim ben de yeşil şey tıkladığımda olmadı, yazarak yaptım ben de. Şimdi
Ben de e, yeşil şeye tıklayınca oluyor ve e, şey yapıyoruz. E, dalgalar lighting geldi az önce.
lightning, evet. Lightning şimşek demek bu arada.
Evet. Yani yıldırım. Ama bende Türkçe'de yıldırım yazıyor.
Evet. Öyle mi? Hmm, benim telefonum İngilizce olduğu için.
Benimki bazen İngilizce olmuştu doksan dokuzda.
Öyle mi?
Evet.
Evet, yapmıştım. Ben onun da İngilizce e, görsün daha fazla diye yapmıştım ama sonra değiştirdik.
Değiştirmedik.
<laughs> Değiştirmedik mi?
Kend Yok.
Kendi kendine mi oldu?
Evet.
Tamam. Evet, devam ediyoruz. Bazen çok bekliyorsunuz arkadaşlar burada.
Medium gel. Bazen bazen bastırıyoruz.
Oraları sildim. Evet.
Şu anki gibi gitti.
Ay, kayboldu.
<laughs> Saniyesi var.
Gittim, gelebilecek miyim? Evet.
Geldik.
Süper slow olduğu için yavaş. Bir şey olmadı.
Bu arada fark ettiniz mi? Ee, slow, super slow'dan daha yüksek.
Evet. Divine'dayız şu an.
Divine.
Ulu, kutsal yer. Ulu yerdeyiz.
Evet, kutsal.
Bakalım. Ay, geri dönüyorum. Çünkü yok.
It...
Gizlenecek yer yok. Geri dönüyorum. Dön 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 dön. Evet, geldim. Başıma bir şey gelmedi.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar bu arada biz bir yere gidip şey yaptık. Ne yaptık biliyorsunuz mu? Benim karakterimin tişörtünü yaptık.
Evet, Umut'un Roblox karakterini tişörte baskılattırdık bugün. Umut e, çok seviyoruz biz çünkü Roblox'u. Umut'a da bir on beş tatil hediyesi vermek istedim.
Yakında ablamınkini de yaparız.
Evet, yakında benimkini de yaparız. Roblox oynarken giyeriz. Ne dersin?
Evet.
Evet.
Evet, şu anda şey yapıyoruz.
Arkadaş nereye gidiyorum? Şimdi geri mi dönüyorum ben?
Ben de çok fazla şey alabiliyorum.
Evet, ben üç tanelik aldım. Birine beş yüz bindi ikincisini açmaya. Öbürü de bir milyon muydu?
Bin, bin değil o. Bir milyon ikisi de.
Hayır, ilki beş yüz bindi benim. Gidebilirim aslında. Niye duruyorum? Burada üç tane şey aldım. İkisi Divine, birisi de Brain Rot God.
Yıldırım geliyor. O yüzden.
Hmm.
Yıldırım hızlı.
Evet bak biri öldü orada. Can verdi.
Iı.
Birisi yok oldu.
Iı.
Evet gidelim. Bayağı hızlıyım. Ama birazdan daha da hızlı olacağım.
Evet, benim üstelik iki yüz şey hızım var.
iki yüz otuz beş mi?
Evet, iki yüz otuz beş hızım var. Ablamın da e, şey hızı olacak. E, iki yüz yirmi beş.
Ben onu iki yüz otuz beş yaptım sanırım. Bir bakalım.
Yo, yanmadın.
Bana biri hediye verdi az önce. Ben de ona hediye vereceğim. Sağ olsun.
İki ablama ab, ablama bir tane e, daha hediye geldi.
Hediyeleşiyorlar. Şu kıza verelim. Evet.
E, on, ona da ben baktım.
Evet.
Benim kontrolümdeydi.
<laughs> Evet. Benim karakterim Umut oynadı biraz.
Evet.
Şimdi o kıza bir şey vereceğim.
Ee, bu arada ben şimpanzini, bananini falanı sattım.
Hangisini versem yeşil şey verebilirim.
Çünkü onlar işe yaramıyordu.
Benim hoşuma gitti ama. Kız kaybolacak şimdi. Neredesin kız? Gel buraya.
Kaçmış.
Kaçmış. Onu bulmak lazım şimdi. Aşağı ineceğim. İnemiyorum. İnemiyorum. İndim.
İndik.
<laughs> Zor iniyorum buradan.
<laughs> Ben kolay iniyorum.
Evet, kızı arıyorum.
Kız kaçmış.
Kızı bulduk, verelim. Verdim. Kız mutlu oldu. Bak zıplıyor.
Evet, zıplıyor.
Evet.
Zıplarız. Vız vız vız.
Evet, bakalım şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Evet, ne yapıyoruz?
Paraları topluyoruz.
Paraları topluyoruz. Benim çok iyi brain notum var.
Öyle mi? Hangisi senin en iyisi?
Ee, bir tane kız bana bir tane çok iyi bir şey vermişti. Q A para veriyordu.
Öyle mi?
Evet.
Bana da verdi birisi. Sağ olsun. Yardımlaşıyorlar ya. Bu çok güzel bir şey. Çalıp gitmiyorlar mesela.
Evet. İlk başladığımda ne yapmışlardı biliyor musunuz mu?
Ne yapmışlardı?
Ee, dal Ender Ender şey almıştım. Ee, şey blok almıştım lava.
Hı?
Ee, bir tane çocuk geldi bana vurdu. Aldı beyzini onu. Baba pro çocuk bana vurdu.
Hı.
Ee, sonra aldı onu beyzine götürdü, açtı, sattı.
Hı.
Bazen böyle yapıyorlar. Sen benim şeylerimi mi sattın burada?
Evet.
<laughs> Allah Allah, neye sattın?
İşe yaramıyorlardı.
Umut oynuyor şu an. Bu kardeş bana şey verdi. Hediye verdi.
A, şu anda benim kontrolümde.
Sağ olsun. Bak Q A çıktı para.
Ben zıp...
Bakın hemen param yükseldi. Zıplıyorum. Çok mutlu. Çok mutlu karakterim şu an.
As aslında ben...
Bunu da mı ha, ona mı veriyorsun?
Yok, yanlışlıkla aldım.
Ona da biz de bir şey verseydik de onun ihtiyacı yok herhalde. Çünkü bizimkiler çok iyi değil.
Çünkü onun e, bir tane Q R vermişti ya sana, o yüzden.
Hmm. Evet. Bakın yükseltiyoruz. Yükselttik. Yükselt. Biraz daha.
Yükseltelim, yükseltelim.
Ver paraları geç. Trilyondan daha fazla paramız var. Kat bilmem ne bir şey. Ben tam bilmiyorum ne kadar oldu.
Bilmem, bilmem ne.
Çok olduğunu bilin yani. Şu Q falan varsa bu kadar para kimse yok.
Evet.
Kimse de yok.
Evet, kimse de yok. Ee, sanırım Bozok'ta daha fazlası olabilir.
Evet, iki yüz yirmi beş şu an. Evet. Bazı insanlarda daha fazlası olabilir, evet.
Evet, bir şey çalmış.
Biz de izliyoruz. Çeşitli YouTube kanallarını. Bir sürü severek izliyoruz.
Evet.
Bize ilham oldular. Ee, şey yapmamıza, YouTube videosu çekmemize. Biz de zaten hep oynuyoruz Roblox. doksan dokuz gece özellikle. Çok oynadığımız için bakın buradan düşüreceğim şimdi.
Evet.
Yine yükseltiyorum. Evet, geçelim. Bazen duvara çarpıyorum. Ben baba pro değilim arkadaşlar. O yüzden çarpıyorum. Oraya giremedim.
Çünkü, çünkü telefondan.
Tele-
Ben tabletten oynadığım için o yüzden e, baba proyum.
Ama ben tabletten de oynayamam bu arada. O da çok büyük ekran geliyor.
Evet, çünkü evet çünkü şey oradaki logo Roblox logosu şey e, eski Roblox'un şeyiydi.
Hmm.
Ve Roblox oynamak için e, bir şeyleri silmemiz lazımdı. O yüzden ablam yapamadı.
Evet. Şimdi ben e, bilgisayardan da oyun oynayabiliyorum ama bir kere şey bir ara Valorant oynamıştım. Onda da zaten küçük çocuklar bana kötü kötü konuştular, <laughs> kızdılar. O yüzden çok oynamamaya çok oynamadım, bir daha oynamadım. Bir de PlayStation'dan neyi oynadım? Last of Us'ı oynamaya çalıştım ama onu da çok beceremedim. <laughs> O yüzden en iyi oynayabildiğim şey telefon. Sen?
Tablet.
Aa, Umut tablette en iyi oynayabildiğimiz şey. Umut daha bire gidiyor bu arada arkadaşlar. Yeni yeni konuşmaya, şey e, okumaya başladı. Yazmaya başladı.
Evet.
Bakın bekliyoruz.
Ee,
Bakın bayağı bir bekledik geçmesini. Hadi geçelim gidelim.
hadi.
Kendimizi güvence altına alalım.
Evet, gün, güvence altına alalım ve bu ne?
Evet, buradan ne yapıyoruz? Bu şu Rebirth'e tıkladım.
Arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız bu oyunda şey var. Ne var biliyorsunuz mu?
Ne var?
Ee, oyuna girer girmez e, mesela aynı gün değil başka bir gün girdiğinizde oyunda şey veriyor. Günlük ödüller.
Hmm, ben onları toplamadım daha.
Ben topladım bir tanesini.
Hmm, ben de toplayayım. Direkt çarpıya bastım hemen paraları toplamak <laughs> istediğimden.
Zaten orada bir tane e, iki yüz elli bin para vardı.
Hmm. Geliyor, ben geri dönüyorum. Hep bunu yapıyorum. Süper slow olsa bile ben korkuyorum. Orada çünkü geçecek yer yok.
Çünkü lighting.
Bayağı da yavaş.
Evet. Evet.
Medium.
Medium. Mediumları.
Geçemem. Bekliyorum gene. Bakın bekle bekle bitmiyor.
Bekle. Bekle bekle. Bekle. Ağaç olduk, ağaç olduk, ağaç olduk.
Evet, bu arada arkadaşlar bizi takip etmiyorsunuz. Bizi takip etmeyi ve de yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen.
Evet.
Çok mutlu oluruz biz.
Evet. Evet, bir de öbürü orman zehirleniyor videosuna bir tane soru sormuştuk. Ona da yorum atmamışsınız.
Evet, yorumlarınızı atın. Bizi izleyin. Biz e, oyun oynarken eğleniyoruz ve de o eğlendiğimiz zamanı sizinle paylaşmak istiyoruz.
Arkadaş.
Mükemmel, başarılı oyunlar sergilemiyoruz. Evet. Ama e, amacımız burada konuşmak, eğlenmek, bilgi paylaşmak birbirimizle.
Evet arka, arkadaşlar bu arada ben ablam ve bir tane fanımız e, oyuna girmiştik doksan dokuz geceye.
Geçemedim bir türlü.
E, ne oldu biliyor musun? Bizimki öldü, ablam ölmedi, ben öldüm ve bizim çocuk öldü. Öldükten sonra bizim çocuk Arap, Arapça bir şeyler yazmaya başladı. Sonra ben ne yazdım? Çete oyundan çıktı.
Şimdi o e, ben kurtaracaktım. Umut'un yan, Umut yanımdaydı. Onun yanına gittim. E, gece olduğu için şey yapamadım. Kendimi korudum. Gündüz olunca onu da alacaktım, kurtaracaktım. Bandajım vardı ama gitmiş bulundu. Arapça yazdığı için de anlayamadık ne ne demek istediğini. Belki işi vardı. O yüzden çıktı.
Ee, sanırım Allah Allah falan mı dedi? Ee, ne dedi bilmiyorum. Umarım küfür dememiştir.
Dememiştir ya. Heh, sonunda geçebildik. Geldin mi sen de geldin. Buradasın, yanımdasın.
Buradayız.
Evet, Umut.
Hmm.
Hala bitmedi. Hadi geçelim.
Arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız oyunda altın dalga da var.
Evet, daha onu biz görmedik bence sanırım.
Gördük. İlk oynayışımızda görmüştük.
Gördük mü?
Ben çok hızlı gidişini gördüm.
Hmm. Evet, şimdi bunları da base'e götürünce oyunumuzu bitirelim bence. Videomuzu bitirelim bence. Arkadaşlar oyun böyleydi. Bence eğlenceli bir oyun. İleride neler olacak merak ediyorum ben. Yani daha fazla ileri gidebilsek.
Evet. Hacker blok gelecekmiş. Direkt hacker.
Hacker Block. Hmm.
Direkt hacker blok gelecekmiş. Sanırım sanırım yeni bir biyom daha eklenecek.
Umut son anda geldi buraya. <laughs> Buna mı?
Evet, bu oyuna.
Hmm.
Onun da videosunu çekeriz.
Tamam, bakalım artık. Çekeriz. Yorumlarda bekliyoruz. Siz de bu oyunu oynuyor musunuz? Şimdi çıkamıyorum.
Ama ama başkaları bunun başka oyununu oynuyor.
Çık. Hmm.
Yanlış yapıyorlar. Bunu oynamaları lazım.
Evet.
Biz bunu yaptık.
Evet.
Çünkü bu oyun daha iyi.
İki tane hangisini almışım ben? Exclusive diyor. Bir şey özel bir şeydi.
Exclusive.
Neydi bu?
Özel işte. Özel şanslı blok.
Özel şanslı blok mu? Hmm.
Evet. Çünkü ben de Türkçe olduğu için e, o yüzden X-Blue yazmıyor. Önceden X-Blue falan yazıyordu.
Exclusive.
Exclusive falan filan.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Hep unutuyorsunuz hep.
Ee, unutmayın ya, bizi unutuyorsunuz. Bizim unutulmamaya ihtiyacımız var.
Evet ya.
Şimdi heh, like da atın, yorum da atın.
Bir de bir de like atın.
Biz de sizin yorumlarınıza cevap veririz. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi base'e geri dönüyorum ben evime. Ee, şeyden hızlı gitmemeye çalışıyorum. Çünkü base'e giderken bile şeye değersem, suya değersem e, şey yapıyor, gidiyor elimdekiler.
Super slow var. Oyuna göre saçma sapan bir şey var.
Evet, hadi bunları koyalım, ne çıkacak bakalım.
Bir tane bilgi vereyim e, noob'lar için.
Hı.
Dalganın arkasından giderseniz ölüyorsunuz.
Evet, ona değerseniz ölüyorsunuz, arkadan geçseniz bile.
Niye böyle bir e, şey yapmışlar ki özellik?
Bilmiyoruz artık. Yorumlarda bekliyoruz. Teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bu fili Umut'a vereyim, sonra ders şeyimizi bitirelim. <laughs>
Coco Fento Elefanto'yu veriyoruz bana.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.